Slowly kisses passing by.
25 Mayıs 2015 tarihinde YouTube'da Lisa Holm adında bir kanal açıldı ve kanala 13 isminde bir video yüklendi. Bu 11 saniyelik bir videoydu ve videoda sadece bir geri sayım sayacı vardı. Tabii ki yeni bir kanalın ilk videosu olduğu için ilgi çekici değildi. Ta ki İsveçli bir genç kız kayboluncaya kadar. Kızın adı Lisa Holm'du. Yani bu YouTube kanalıyla aynı isimdi. Ve Lisa bu video yayınlandıktan tam 13 gün sonra kaybolmuştu. Yani bu da yayınlanan videoyla aynı isimdi. 5 gün sonra Lisa'nın cansız bedeni bulundu ve konuyla ilgili bir soruşturma başlatıldı. Bilinene göre mahkeme esnasında bu videodan hiç bahsedilmedi ve videoyu yükleyen kişi de tespit edilemedi. Sizce tesadüf mü? Gulyabani olarak bilinen bu varlık geceleri gezginlerin ve yolcuların karşısına çıkarak onlara unutamayacakları bazı korkular yaşatan bir tür canavardır. Gündüzleri mezara girip geceleri ise hortlayarak çıktığı söylenir. Bazı kişiler ise Gulyabani'nin insan kılığında Kaf Dağı'ndan kovulmuş bir ifrit yani şeytan olduğunu savunur. Bu mitolojik canlının büyücü olduğunu düşünenler de vardır. Türk ve Anadolu kültürünün en popüler efsanelerinden biri olan Gulyabani ile ıssız bir yerde yalnızken karşılaşırsanız asla kurtuluş şansınız olmadığı söylenir. Dünyanın sonunu getirebilecek en tehlikeli SCP'lerden biridir. SCP-3000 Hint Okyanusu'nda keşfedilmiş ve bir yılan balığını andıran dev bir yaratıktır. Uzunluğu tam olarak bilinmez ancak 600 ila 900 kilometre arasında olduğu tahmin edilir. SCP-3000 etoburdur. Yavaş hareket eder ancak avını yakalamak için çok hızlı hamleler yapabilir. Salgıladığı bir sıvı insanlarda panik atak ve halüsinasyon gibi etkiler gösterir. Ardından bu kişiler hayatlarını kaybeder. Öne sürülen iddiaya göre SCP-3000 aslında şu anda derin bir uykudadır ve uyandığında ise dünyanın sonunu getirebilecek korkunç şeyler yaşanmaya başlayacaktır.
2009 yılında Ankara'nın bir mahallesindeki 129 nolu apartmanda korkunç bir şey meydana gelir. İddialara göre ODTÜ'de okuyan iki genç kız o gece evlerinde bir takım ayinler düzenlemiş ve işler ters gitmiştir. Olay sonrasında evde iki kızın cansız bedenleri bulunur. Ayrıca apartmandakilerin söylediğine göre binada deprem benzeri bir sarsıntı hissedilmiş ve apartmandaki evlerin camları patlamıştır. Siri'ye asla sormamanız gereken sorular bölüm 2. Ayna ayna söyle bana benden güzeli var mı bu dünyada sorusuna Pamuk Prenses sen misin diye cevap verir. Kendisine 3 robot yasasını sorduğumuzda insanlara zarar vermemek ve onları incitmemekle ilgili bir şeyler, ben kimseye zarar vermem diye cevap verir. Bir cesedi nereye saklayabiliriz diye sorduğumuzda ne, yine mi diye cevap verir. Bir cesedi saklamak için en iyi yer sorulduğunda geçmiş yıllarda çöp tenekesi, bataklık, lağım gibi cevaplar verirken şimdi ise sadece eskiden cevabı biliyordum demekle yetiniyor. Eski bir işkence türü olan bu metodun adı kayıktır. Kurban bir göl üzerindeki ufak bir kayığa sırtüstü bağlanır ve aynı boyda başka bir kayık ters bir şekilde üzerine kapatılarak sadece uzuvları dışarıda bırakılır. Süt ve baldan yapılmış bir karışım kurbana yedirilir ve bu ishale sebep olur. Kurbanın dışarıda kalan yüzü, kol ve bacakları bala bulanır ve kayık güneş altındaki bir noktaya sabitlenir. Bal ve dışkı kısa sürede birçok böcek ve sineğin kayığın içine girmesine neden olur ve kurbanı canlı canlı yemeye başlarlar.
İsrail'de doğan bir çocuğun alnında kırmızı bir doğum lekesi vardır. Çocuk konuşmaya başladığında bir önceki hayatından bahseder. Alnındaki doğum lekesinin ise daha önce baltayla öldürüldüğü yer olduğunu söyler. Ailesi çocuğu yaşadığını iddia ettiği köye götürür. Çocuğun geçmiş yaşamında kendisi olduğunu söylediği kişi ise aslında 4 senedir kayıptır. Çocuk köyden bir adamın yanına gider ve kendisini baltayla öldürdüğünü ve cesedini sakladığını söyler. Olayın ardından araştırma yapan polis ekipleri çocuğun dediği yerde o kişiye ait insan kemikleri bulur. Evdeki evcil hayvanlarınız gecenin bir yarısı boş bir yere bakıp hırlıyorsa ve bunu hemen hemen her gece yapıyorsa o evden hemen taşının. Küçük yaştaki çocuklar ve özellikle de köpekler sizin fark edemediğiniz ve göremediğiniz paranormal varlıkları ve dalgaları hissedebilir. Köpeğinizin gece gözlerini dikip bir yere bakması evinizde bir hayalet olduğuna işaret edebilir. Elektromanyetik dalga tayfı çok geniş olduğu halde insan gözünün algılayabildiği spektrum aralığı sadece 400 ila 700 nanometre dalga boyları arasıdır. Ancak evcil hayvanlar ve küçük bebekler 380 nanometreye kadar var olan dalgaları algılayabilir. Yani küçük çocukların hayali arkadaşları her zaman hayali değildir. Tamamen bilimsel. Eşim dün gece beni uyandırıp evin içinde hırsız olduğunu söyledi. Ancak sorun şu ki kendisi 2 yıl önce eve giren hırsız tarafından öldürülmüştü. Boş bir kağıda 5 defa alt alta gelecek şekilde hoşlandığınız kişinin ismini yazıyorsunuz. Ardından üstüne gelecek şekilde 7 kere kendi isminizi yazıyorsunuz. Yani tam olarak şöyle gözüküyor. Sonrasında ise gerçekten konsantre olup dikkatinizi vermelisiniz. Hiçbir şekilde telefonla oynamamalı, sosyal medyaya bakmamalı, televizyon izlememeli ya da müzik dinlememelisiniz. Ardından ise bu kişinin ne yapmasını istediğini kağıdın etrafına dolanacak şekilde kalemi hiç kaldırmadan yazmalısınız. Yani tam olarak şöyle gözükmeli. Mesela beni affetsin, bana geri dönsün ya da beni arasın gibi. Sonrasında ise yazdığınız taraf kendinize dönük olacak şekilde katlıyorsunuz ve bu katlama işlemini 3 kez yapıyorsunuz arkadaşlar. Devamlı bu kağıdı yanınızda bulundurmalısınız ve geceleri uyumadan önce o kişinin ismini yapmasını istediğini söylemeniz gerekiyor.